Sevgiye bir seslenir misin lütfen? Hangi arkadaşlar, kameraman arkadaşım? Evet. Bir seslen lütfen eşine.
Sevgi, bak her şey için senden özür diliyorum. Ne dersen haklısın. Çoluğunun çocuğunun başına dön. Her şey gönlünce olacak. Her şey istediğin gibi olacak. Bir cahillik ettim. Sen de bir büyüklük et. Evine, yuvana dön. Nerede istiyorsan orada yaşayalım. Hangi şehirde yaşamak istiyorsan gidelim buralardan ailece sen ben çocuklarımız beraber yaşayalım. Hani ben sana daha ne yapabilirim? Nasıl bir şey bekliyorum benden? Bilmiyorum abla ya.
Tam Zekeriya'cığım, o da seni seviyorsa, sen de yaptığın hataların farkındaysan.
Ya ben
Sonuçta bak, milyonların önüne çıkıp bu öz eleştiride bulunmak, özür dilemek de hem kadın hem erkek için erdem. Sen bunu yapıyorsan sözünde duracaksın. Ben ona inanıyorum demektir.
ne duracağım abla ya?
Bak ya da tedavi görmen lazım. Kıskançlığınla ilgili bir psikiyatristten ya da bir psikologdan destek görürsen eğer.
İnşallah abla. Tamam.
Şimdi anladığım kadarıyla sen sevgiyi seviyorsun yani.
Ya yok abla alınmam, sıkıntı yok. Ne olacaksa olsun. Hani yeter ki evine gelsin.
Sen seviyor musun eşini?
Ya sevmezsen buraya kadar gelir miyim abla? Hani televizyonun karşısına çıkar mıyım ya?
Hı, seviyorsun yani. Ben gördüm onu, evet. Yani çok da gençsin, yuvanı kurtarma ihtimalin de olabilir. Ama sevgiyi de dinlemek lazım. Hep onu söylüyorum.
Tamam işte dinleyelim diyorum. Çıksın ortaya gelsin diyorum hani.
Sesini duyayım diyorsun.
Ya hem sesini duyayım hem derdini anlasın. Ha senin yanında söylesin ne istiyorsa ben her şeyine tamam diyorum. Hani sen kefil olursun ablam, ne bileyim bir aracı olursun, vesile olursun.
Seni tanımıyorum, bir dinlemem lazım. Hemen kefil olmam.
Tamam işte yo yo ben de işte dinledikten sonra diyorum zaten.
Kefil olmak o kadar kolay bir şey değil yani.
Yo yo dinle.
Evet, evet.
Hayır dinle, sıkıntımızı çöz. Zaten ben o yüzden buraya geldim abla.
Tamam Zekeriya'cığım, seslendim. Biz de aramaya devam edeceğiz.
Tamam abla.
Sosyal medyadan Sevginin görüntülerini şimdi arkadaşlarım Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme Instagram adresine de koydular. Sadece Sevgiyi böyle bir geniş bir şekilde koyabilir miyiz Pınar'cığım? Görenler, duyanlar, tanıyanlar ya da Sevgi sen, lütfen ihbarlarınızı bekliyoruz. Karımı bulun diyor. Bir de Sevgiyi, Sevginin arkadaşlarını dinlemek lazım. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de şu an Instagram adresinde de fotoğrafları var. Üç çocuk annesi bir kadını arıyoruz. Zekeriya, ben seni dışarıda dinlendireyim canım.
Tamam abla, sağ olasın.
Tamam tatlım. İnşallah yani dediklerin doğrudur ve sen eşini seviyorsun.